Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir bacak hareketinin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili bilgileri paylaşacağım. Şimdi öncelikle makinenin yanında düz bir şekilde durdum. Burada topuğumdan omzuma kadar bütün hizam düz olacak şekilde duruyorum. Şimdi bu hizalanmada önemli olan şeylerden birisi, burada eğer ki kişinin bacağının iç kısmı makinenin ahşap veya metal ise sizinkisi fark etmez, makineye temas ediyorsa kişi burada makineye iç bacağından destek alarak iktirişi yapacağı için bu hareketin aktivasyonu azalır. O yüzden eğitmen arkadaşlar özellikle bu duruma dikkat etmeliler. Makina ve bacak arasında en az bir santimlik boşluk kalmalıdır. Burada kişiyi bunun için uyarmanız gerekiyor. Diğer şeylerden birisi de burada kişi sağa veya içe doğru ayağını tutabilir. Burada da kişiye ayak parmak ucunun tam karşıya bakması gerektiği ile ilgili geri dönütler vermelisiniz sürekli ki kişinin eklem hizasında da doğru hizalanma meydana gelsin. Şimdi buradaki hizayı doğru açıyla yakaladı. Diziyle aynı hizada duruyor. Hemen diğer tarafa geçeceğim ve diğer bacak için aktivasyonunu göstereceğim. Şimdi diğer bacak için tersi yöne geçtim. Buradan topuktan itibaren dize, dizden kalçaya doksan derecelik açıyı normalize etmesi gerekiyor burada kişinin. Eğer ki burada bunu tutamıyorsa, böyle duruyorsa o zaman burada bir sıkıntı var demektir. O zaman dizini koyup ayağını öne almasını isteyeceksin. Eğer ki çok fazla öndeyse de o zaman kişi <laughs> böyle duruyordur. O zaman da dizlerin ikisinin hemen hemen aynı hizada olmasını isteyeceksin. Burada olduğu takdirde kişi olması gereken hizada iktirir. Eğer ki burada olması gereken hizada iktirmezse kişi o zaman üst bacak aktivasyonunu iktirmiş olur. O zaman da quadricepsinde daha büyük bir şekillenme gözlemlenir. Biz de kadınlarda çok fazla büyük quadriceps'i kalın gösterdiği için kadını çok da sevmeyiz. Kadın da kendinde sevmez. Size geliyorsa zaten daha fit görünmek için geliyordur ve sizin de bu parametreye dikkat etmeniz gerekir. Bu yüzden kişiyi bu şekilde uyarıyoruz. <laughs> Şimdi akabinde eğer ki kişi yeni başladıysa veyahut da antrenör olarak siz çoklu gruplara ders veriyorsanız o zaman benim size önerim burada footbar'dan sırt desteği alarak, bakın burada bu değil, el bileklerini yüklenmeden eli hemen üstten sadece baskılıyorum ve burada üst vücudun aktivasyonunu azaltıyorum. Burada dizler aynı hizada, karın içeride, kalçayı biraz geriye aldım ve buradan iktirişimi Yaptırdım. Bu haliyle iktiriş yaptığınızda burada kişinin genel olarak arka bacak, hamstring ve gluteal bölge yani popo kası daha aktif çalışır. Ve karnı içeride çalışır. Bakın burada karın iyice içeride. Bu haliyle iktiriş yaparsa daha az quadriceps çalışır ve daha çok arka bölge çalışır. Arka bölgenin çalışması ise <laughs> kadının çok kavisli bir popoya ve fit bir vücuda dönüşmesini sağlayacaktır. Çoklu kişi olsa bile salonunuzda çok fazla kişiyle de çalışıyor olsanız bireysel anlamda çok daha etkili ve hızlı sonuçlar elde edecek duruma gelirsiniz. Bunu yapıyor olmanız kişinin daha iyi sonuçlar almasını sağlayacağı için bu da sizin daha çok tercih edilen bir antrenör olmanızı sağlayacaktır. Bu yüzden bu parametreye dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Şimdi hareketin diğer versiyonlarına geçeceğim. Bu haliyle yaptık. Elimiz belimizde yapabiliriz. Artık kişi dengedeyse artık footbar'ı bıraktırdık kişiye. Dengede durabiliyor ve bu haliyle iktiriş yaptırıyoruz. Harika gidiyor. Çok iyi. Kendini buradan taşımıyor. Ön bacaktan destek almıyorsa tam olması gereken hizada dik durup buradan etkili ve sıkı bir iktiriş yapabiliyorsa o zaman bu hareketi artık öğrenmiş demektir. O zaman ellerini ensesinin arkasına koydurabilirsin. Evet, burada da harika yapıyor ve tamamen arka bacak baskılı, aktif bir şekilde çalışabiliyorsa o zaman burada ellerini havaya kaldırmasını isteyebilirsin. Burada da artık çok iyi, aktif bir şekilde iktiriş yapıyorsa o zaman eline bir ahşap bar veyahut da iki tane dumbbell da alıp burada iktiriş yaptırabilirsin. Genellikle ben dumbbell çalışması burada yaptırmıyorum. Çünkü üst omuz gelişiyor. Kadınlarda böyle çok şekilli üst omuzlarda istemiyorum ve kadınların maalesef üst omuzları erkeklere göre birazcık daha zayıf özellikle. O yüzden buradaki bağlar çok daha hızlı deforme olabiliyor. O yüzden bunu önemsediğim için yaptırmıyorum. Ama sizde fiziksel performansı çok iyi üyeler varsa o şekliyle de burada dumbbell'la iktiriş yaptırabilirsiniz. Şimdi geçelim daha advanced haline. Artık advanced duruma geldi. Bu hareketlerin hepsini hem dumbbell'la hem de aktif bir şekilde mükemmel haliyle yapabiliyor. E, o zaman tabii ki de beklemeyeceksin. O zaman burada şunu yaptıracaksın. Burada illaki kırmızı yay olması gerekmiyor. Ben şu an kırmızı yayla iktiriş yapıyorum. Tabii ki sen mavi yayla da iktiriş yaptırabilirsin. Ama e, kuvvet dağılımı olsun diye bir kırmızı bir e, Pardon, bir mavi bir sarı yay da yaptırabilirsin. Çünkü makinenin üzerindeki dağılım da etkiliyor çalışmanın seyrini. O yüzden buna da dikkat edebilirsin. Fitness'ta gluteal bölge, yani popo bölgesinin daha aktif çalışıldığı çalışmalarda genellikle ayağın altına ağırlık diskleri koyuyorlar. Bu ağırlık disklerini koyuyor olmalarının sebebi burada arka bacağın aktivasyonunu ekstra arttırmak. Yani tam harekete popo için pump yaptırabilirsin. Mükemmel bir yükseliş sağlayacaktır. Peki bunu nasıl sağlayacaksın? Bak hemen topuğumu kaldırdım. Kişi eğer ki kendi topuğunu havada tutabiliyorsa o zaman burada bu hareketi yaptırabilirsin. Ama burada şuna dikkat etmen gerekiyor. En önemli durumlardan birisi kişinin ayak baş parmağında çıkıntı var mı yok mu? Eğer ki ayağında baş parmak çıkıntısı varsa bunyon denilen şey, yani ayak baş parmağı çıkıntısı çok fazla çıkıntılıysa o zaman parmak ucu bu hareketi iktirişin o birey için çok sağlıklı olmayabilir. O yüzden buna da dikkat ederek bu hareketi yapmaya devam edebilirsin. Şimdi kişide o da yok. Çalışmaya başladık. Topuğumu kaldırdım, parmak ucundayım ve artık belimde tutmama gerek yok. Direkt ellerim havada, nefesimi vererek buradan iktiriş yaptırıyorum kişiye. Ve burada mükemmel bir iktiriş yaptığı takdirde inanamayacağınız bir manken vücuduna <laughs> ulaştığını göreceksiniz. Ve e, şöyle bir plaja çıktığında zaten şöyle oluyor. Hı, pilates mi yapıyorsun? <laughs> Gerçekten bu etkiyi görüyorsunuz. Mükemmel bir popo kasının geliştiğini ve çok aktif bir şekilde çalışmanın yapıldığını görebilirsiniz. Siz de parmak ucu bu hareketi denemediyseniz sizin için de öneririm. Eğer ki bu hareketi mükemmel seviyede yapıyorsa, çok çok iyi çıkartıyorsa ve zaten bu haliyle mükemmel yapmaya başladıysa o zaman parmak ucuna geldin. Dengede durabiliyorsa ellerini öne doğru uzattın. Karın içeride ve nefesini verirken iktirişini yaptırdın. Sonrasında da bu haline geçebilirsiniz. Ve sizlerle paylaştığım <laughs> bu videoyu sizler de eğitmen olan arkadaşlarınıza bonkör davranıp gönderebilirsiniz. Topluma faydalı olması dileğiyle hoşça kalın.